Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine yeni yeniden bir video ile karşınızdayım. Bugün e, yama notlarını inceleyeceğiz. Bu arada tam başlarken de e, şu an Twitch'te e, Legends of Runeterra'nın canlı yayını var. Aatrox geliyor. İzlemeyenler için izlemesini tavsiye ederim. Fena durumda gelmiyor gibi gene. Sanki baş belası bir şampiyon gelmiş gibi duruyor. Biraz çizimi kötü ama olsun. Aatrox'u severiz. Dedikten sonra yama notumuza geçelim. Evet, ilk karşımıza çıkan Illaoi. Şimdi şöyle, Illaoi'nin kendisi bir sıkıntı değildi. Fakat ee, Illaoi'nin o e, dokunaçlarla beraber kazandığı saldırı gücüyle abanı çok fazla vuruyordu. Canını biraz düşürmüşler. Hayat kalitesini biraz azaltmışlar. Gayet mantıklı. Tamam, daha e, tamam. Bence de mantıklı. Ortadan kaldırmasını kolaylaştırıyoruz demişler. Gayet güzel. Abanı çok sıkıntı oluyor da Illaoi'nin. Gayet güzel. Tamam, dokunaçlara da bir şey gelmiş. Çok güzel. Dokunaçlar da üçten ikiye inmiş. Güzel, bu da iyi. Ee, en güçlü dost tamam, birbirine vurur falan. Güzel. üç dokunaçtan en azından ikiye inmiş. Çünkü şöyle üç dokunaç çıkarttığınız zaman artı üç artı üç kazanıyordu. Bir birimi, yani bu kart aslında şu demek. Artı üç artı üç kazanırsın. Üstüne rakibe vurursun. Rakiple birbirinize vurursunuz. Artı üç artı üç kazanıyor ama. En azından artı iki artı iki daha iyi. Karma. Sürekli buff alıyor. Sürekli buff alıyor. Sürekli buff alıyor ama hala oynanmıyor. dörde üçten dörde dörde çıkmış. Yetmez. Karma oynamak için yetmez. Karma'nın olayı çok geç oyun. Yani büyülerle dolu bir deste. Ama şu an o kadar bir hani geç oyun destesi yapılmıyor. Geç oyunda çok daha güçlü şampiyonlar var. Çok daha güçlü desteler var. Karma Lux bir dönemin en sevilen destesiydi. Onu yok ettiler. Aslında e, kendileri yok etmediler. Yeni gelen şampiyonlarla, oyunun değişen oyunla beraber yok oldu. Ama üzücü. Güzel. Yani ama değişen bir şey olmaz. Ee, kolaylaştırmayı şu anki düşük oynama oranı yükseltmesini istiyoruz. Hiçbir farkı olmaz. Hala az şekilde oynanır. Gnar. Elinde bir dürtme çomağı oluşur. Zaten varsa bedeli biraz azalır. Bedeli iki azalır. Dürtme çomağı zaten iki manaydı. sıfır manaya düşmüş. Yani dürtmenin bedelsiz olması gerektiğini düşünen Gnar'a ufak bir yaşam kalitesini, tamam, yaşam kalitesini ufak bir şey getirir ama çok da etkili olmaz. Bir hasar, bir kart çekme sıfır manaya. Yani pek de bir şey olmaz. Gnar çok güçlüydü. Çok nerf yedi. Çok aşırı nerf yedi. beşe dörttü sanırım ilk çıktığında. Yani üçe üçe indi. Çok nerf yedi. Oynamak için destendeki bir kart destene Zilean oluşur. Hmm, bak bu güzel. Destende bir Zilean oluşur.
Fena değil. Fena değil ya. Zilean için biraz daha güzel olmuş. Çünkü şöyle bir durum var. Zilean'ı seviye atlatmak tamamen şans eseriydi. Zilean'ın bombalarını bulacaksın, seviye atlatacaksın. Patlatacaksın da seviye atlatacaksın. Oho çok var. Hem de bir tane değil iki tane bulacaksın. En azından destende bir Zilean oluşması güzel olmuş. Ben beğendim. Bard. Artı üç mana taşının, oy, yani dokuz. üç kartlara. Hmm. Şimdi Bard varken e, kaç tını koyuyorduk? Bir ona bir bakalım. Bard'ın sanırım altı mana mıydı? Yok ya, üç müydü? Sanırım üçtü ya. Bir bakalım buradan Bard. Bard kaç tını koyuyorduk? Gerçekten hatırlamıyorum. Ee, her Bard başına bir tını. Hmm, üç tını koyuyorduk. Yani dokuz tınıdan mahrum başlayacağız en az. Tını koyamazsın aynen. dokuz tınıdan mahrum başlayacağız. Erken oyunda hmm, sadece bu koymayacak ama ya. Diğer tını koyan kartlar koyabilir. Yani nerf güzel nerf aslında. Çünkü tınılar bazen gerçekten çok can sıkıcı olabiliyordu. Erken oyunda e, bir Zed'e gitmiş bir tını veyahut da e, erken oyunda bir Fiora'ya gitmiş bir tını çok sıkıntı çıkartabiliyordu veya Lucian'a. Ya bunun önüne geçmek istemişler biraz daha güzel olmuş. Fena değil. Güzel bir dengeleme. Bence Bard'ı da öldürmez. Biraz daha geç oyun. Biraz daha orta oyun odaklı bir deste haline getirir. Biraz daha orta geçe kaydırır. Güzel olmuş. Ben beğendim. Gayet güzel. Ee, ne yapmışlar? Kozmik Bağ'a üç tane tını yerine altı tane. Hmm, buradan tınıyı buradan koy demişler. Barda getirdim. Aynen. Burada da aynısı yazıyor zaten. Ama çok oynanmıyor ki ya. Bir düşmana iki hasar verirsin ve başka bir düşmanı sersemletirsin. Çok da bir mantığı yok yani. Bunun ben oynandığını pek görmedim ya. Pek oynanan bir büyü değil yani. Değişiklik odaklanmadan yavaşa gelmiş. Oy. Yani Kai'Sa ne zaman geldi de ne kadar büyük bir nerf bu. Odaklanmadan yavaşa gitmek çok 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 büyük bir nerf. Bedeli üçten dörde çıkmış. Kai'Sa'yı oynanmaz hale getirmiş neredeyse. Neyse. En azından kalmış yani. Bu en azından odaklanmada kalmış. Yani Kai'Sa'yı biraz fazla nerflemişler gibi sanki. Yani şunun odaklanmadan yavaşa dönmüş olması çok kötü. En azından hızlı olsa bir nevi ama odaklanma çok kötü. Ee, rakibin Kai'Sa desteğiyle etkili geçebilme şansını arttırmak, Kai'Sa'nın gücünü bir tık azaltmak. Hmm. Bedelini de ikiden bire indirmişler. Yani Biraz da Evelynn'a buff gibi olmuş. Ee, güzel. Ben sevdim. Ben e, bunu da kullanıyordum zaten. Hem birimi, bir dost birimi öldürüp rakibe iki hasar verirsin ve bir kabuk çağırırsın. Ben bunu e, oynamıştım zaten, size de göstermiştim, videosu var. E, Gölge Adalar'daki öldürme mantığıyla yaptığın zaman çok güzel olabilir. Geçelim. Donduran rüzgarlara. Uy, bu oyunun başından beri olan bir kart. Oyunun başından beri var. Ve altı manadan beş manaya ilk defa düştü. Güzel. Güzel. Ama tam tersine Freljord'da da bir güç zayıflatma. dört yerine iki mi? Uy, yani hiç sıfıra sıfır. Sadece rakibe iki hasar verirsin. Tüm birimlere iki hasar verirsin. Tüm birimlere, ha, birimlere dönmüş bir de. Rakibin Nexus'una da vurmuyor. Bayağı büyük bir nerf. Gerçekten çok büyük nerf. Eskiden hem birimlere hem rakibin Nexus'una vuruyordu. Sizin Nexus'unuza da vuruyordu ama dört iyileştiriyordu önce. Çok büyük nerf. Buradan buff atmışlar ama çok büyük nerf ya. Marazlı Koyak çok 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 iyi bir karttı. Geri sayım sekizden dokuza çıkmış. Ee, onların onun tekrar hükümetine gelmiş sonra kölelerin en büyük rakiplerini zayıflattığımıza göre doğru. Ama kim yani? Kölenin en büyük rakibi kim? Ben anlayamadım yani. Donuk kölelerin en büyük sıkıntısı erken oyun desteleriydi. Doğru, şu an için biraz erken oyun desteleri zayıflatıldı. Mantıklı. Ama sekizden dokuza çıkması sıkıntı olmuş ya. Zaten sekiz çok geç oyuna kalıyordu yani. Çok kolay atlatamıyordunuz. Ben bence boş nerf. Bu geri alınır ya. üçten bire, birden ikiye boş. Yani çok da bir önemi yok. Biraz erken oyunu zayıflatmışlar. Ee, bir büyü seçersen elinde bir büyük geçiş kopyası oluşur. Ardından en üstündeki... Hmm. Bu kötü nerf olmuş. Neden? Karakol arşivcisini ben e, seviyordum ve oynadığım zaman da şu şekilde kullanıyorduk. Seçiyordunuz kartı. Destenin en üstündeki beş kart arasında zaten onları da ilerleyen turları çekebileceğiniz için rahatlıyordunuz. Ya bunu çekeyim, bir de bunun üzerine zaten bir daha gelir. İki defa aynı şeyi oynamışım gibi falan düşünüyordunuz. En azından şu kartlar var diyordunuz. Ama şimdi tamamen ortadan kaldırmışlar. Bu kötü olmuş. Kötü nerf. Kötü nerf. Konservatuvarı ondan on ikiye çıkartmışlar. Uf. Doğru. Kart elindeyken çok hızlı e, ilerletilebiliyor. Doğru. Bence güzel nerf olmuş. Özellikle de yani en iyi Jhin destelerinde yani elinize birinci turda geldiyse oynamıyordunuz yani. Oynamıyordunuz. Zaten kendi kendine bir anda seviye atlayıp gidiyordu. Beşinci turda bile, dördüncü turda bile rahat şey, seviye atlayabiliyordu. Mahvolmuş Kadrekrin boş. Boş çöp. Hmm.
Bakalım bir düşmana iki yerine üç hasar. Hmm. Çok hasar ya. Sıfır manaya üç hasar çok fazla ya. Birazcık Kenan abi unutmadık demişler ama çok olmuş sanki ya. Çok olmuş gibi ya. Ama Kennen'ın olayı bu değil. Kennen'ın canı çok düşük ve çok fazla hasar var. Çok fazla hasar var. Yıldız kemiği bir sana ulak oluşur. Bir tane ulak oluşur diyor. Boş. Ee, şöhret bedelim iki az. Şöhret getirmişler. Hmm. Boş. Boş. Oynanmaz bu kart gene ya. Şöhret. Yani çünkü bu ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Noxus'ta öyle ee, hani rakibin birimlerini falan öldürelim diye bir şey yok. Yani o kadar güçlü birimler de yok zaten. Birimlerin asıl olayı erken oyunu çok kuvvetli olması. Mesela Draven baltalarla güçlendiriyor sürekli. Saldırı gücünü arttırıyor. Abanıyla vuruyor. Hani böyle bir güç değeri beş olan hani şöhretini tetikleyemezsiniz ki bunun. Çok zor. Ya belki yani LeBlanc destelerinde ama LeBlanc'da ne kadar oynanıyor ki? Bence boş olmuş. Yıldız yapanı dört yerine beşe çıkartmışlar. Eskiden nerflemişlerdi, tekrar kaldırmışlar. Yani Targon'a birazcık ee, iyilik yapalım demişler. Zaten eskiden vardı. Daha geri aldığımız başka bir şey. Daha demindim yani. Ee, yani belki ee, Zoe Aurelion Sol'e biraz daha iş yaptırabilir. Veyahut da Aurelion Sol yer kartı destesine güzel iş yaptırabilir. Çünkü e, bir zamanlar çok severek oynuyordum ve güzel desteydi. ikiye üçten üçe üç olmuş. Güzel. Güzel. beşe dörtten beşe beş olmuş. Bunlar hiç oynanmıyordu yani. Oynanmıyordu yani bu da. İyi olmuş. bire birden bire üçe çıkmış. Çok mantıklıydı. bire bir çünkü çok saçmaydı yani. bire bir çok saçma. beş manaya bire bir kart oynuyorsunuz. Tamam bunu çağırıyor da. E bunun da canı çok düşük. Bunun da çok canı düşük. Direkt ölüyorlardı yani. En azından üç kere ağır darbe kazandırması ona çıkarttırmış. Güzel. Güzel bir yere gelmiş. Ben beğendim bu ikisini. En azından bir can çok kötüydü. Çok kötüydü. Yani en azından bir savunma yapmak için bile çok kötüydü. Saldırı için de çok kötüydü. Ağır darberine en azından üç kere ağır darbe güzel olmuş. Ee, kartın bedeli. Akşamlının değil kartın bedelini azaltmışlar. Güzel. Güzel. Bu, bunu ben beğendim. Ama Targon'a biraz fazla mı iyilik yapmaya başlamışlar sanki? dörde ikiden dörde dörde ikiye düşmüş. Bence çok güçlü bir birimdi zaten. iki manada dört hasar vermek. Direkt rakibi e, sersemletip başlıyordun. Çok güçlüydü. Ben e, ilk gördüğümde zaten çok güçlü olduğunu söylemiştim. Ama canını düşürmek ne kadar mantıklı ben anlayamadım.
Açık konuşmak gerekirse ben beğenmedim. Canını düşürmenin ne mantığı var? En azından saldırı gücünü mesela ikiye dört veya üçe üç olsa daha mantıklı bile olabilir yani. Bence çok kötü olmuş ya. dörtten beşe çıkartmışlar. beşten dörde inmişlerdi. Ee, Azir desin <laughs> erkenden yani bir zamanlar o kadar büyük ee, yani o kadar fazla domine etmişti ki Azir İrelia desteleri. Erkenden ee, biz bir güvenli önlemimizi bir alalım. Bir el frenimizi bir çekelim demişler. Zaten beşten dörde inmişti sanırım. Tekrar dörtten beşe çıkmış. Değişen bir şey yok. Ama nerf yani Azir İrelia destelerin için nerf. Taban nitelikleri üçe dörtten dörde dörde. Bayağı Targon'u bayağı bayağı bufflıyorlar ya. Güzel, fena değil. Ama gerek yoktu yani. Bunu zaten kendisi için oynamıyorsun. Yakarması için oynuyorsun. Taban nitelikleri bir ikiden ikiye iki çıkmış. Ee, yani boş. Bunu zaten bunun için oynamıyorsun ki ya. Bu zaten eklenti olduğu için güçlenecek. Bunun ne anlamı var? Ben anlayamadım. Bunu boş yani. Zaten bir Mecha Yordle cisimlendirmek için oynuyorsunuz bunu. Boş. Belediye başkanlığını güçlendirmişler. Hmm. Vardı ama sonradan şu anki meten güçlü bir belediye başkanı kaldırabilecek durumda olduğunu fark ettik. Bence bence yanlış. Zaten çok güçlü bir birimdi. Ölmüyordu. Ha belki şu an çok fazla e, en azından hasar kartı var. Öldürebiliriz gibi ama bakalım. Ben beğenmedim bunu da ya. Bir ara çok gerçekten can sıkıcıydı. Antik kum saatini ikiden üçe çıkartmışlar. Uf. Targon hariç her yeri nerflemişler. Yok Kayran'a buff gelmiş. ikiden dörde boş. Yani yok Kayran şöyleydi. Eskiden yok Kayran'ı şu destede oynardık. Oyunun ilk başında olanlar bilirler. İlk, hatta şöyle söyleyeyim. İlk Master'a çıkan adam bir yabancı bir oyuncuydu. E, Hayalet Hecarim destesiyle oynuyordu. O zaman yok Kayranlar hayaletlerle beraber çok fazla vuruyordu. Ama şu an öyle bir deste yok. Şu an metada da öyle bir deste yok. Öyle bir oynanacak bir deste yok. O yüzden boş. Boş. Aban kaldırılmış. Diğer dost birimlere bu tur artı iki çok güçlüydü. Aşırı güçlüydü. Kendi abanı ve diğer birimlere artı iki artı bir aban. Yani en azından demişler ki Targon'u biraz buffladık ama bu kadar da değil abi demişler. Çünkü bunun kendisinin de abanının olması çok çok güçlü oluyordu. beşten altıya indirim çıkartmışlar. Bir dur demek istiyoruz demiş ama reis zaten yani origami ejderhasının oynandığı tek yer Pantheon desteleriydi. Pantheon desteleri bayağı nerflendi. Bununla nerflediler. Anlayamıyorum ben. Targon ölüyor yani. E, Targon dedim pardon. Pantheon ölüyor yani. Ölüyor gerçekten. Oynayan kimse yok. Uzun zamandır gerçekten Pantheon'u hiç görmedim.
dörtten beşe çıkmış. Yavaştan anlığa geçmiş ama. Abi tamam bu bir nerf ama bu çok büyük buff. Yavaştan anlık bir büyüye geçmiş olması çok büyük buff. TARGON, Targo demişler ki TARGON yıldız olacak. dörde üçten dörde dörde iki sulu şaka. Boş. Boş. Bu da boş buff yani. Abi zaten sulu şaka için oynuyorsunuz bunları. Tamam birim. dörde üç. Tamam dört manada iyi bence. dört manada dörde üç birim fena değil. İki tane de sulu şaka veriyor ve şöyle rakibin elinizi gösteriyor sulu şakalar. Boş. Boş. Bu hiç oynanmıyordu. Hiç oynanmıyordu. Hiç oynanmıyordu. En azından yani biraz daha güzel bir hale getirelim demişler. Fena olmamış. Ben beğendim. Güzel buff. Bu zaten üçe iki idi. ikiye ikiye indirmişlerdi. Tekrar üçe ikiye çıkartmışlar. Boş. Ve sonuncu buymuş. Karanlık acıyı sever. Editör not bırakmış. Ee, olduğunu bildiğimiz karanlık sever için zor. Bizim bu metada, bence metada karanlık kötü bir yerde değil. Kesinlikle kötü bir yerde değil. Çünkü orta oyun odaklı ve orta oyun e, biraz daha late'e odaklı bir meta varken bence karanlık hiç kötü değil. Sadece oynanmıyor. Çünkü ben beğenmiyorum. Ben de sevmiyorum açıkçası. Ben oynamayı sevmiyorum karanlığı. Ya Veigar'ı vesaireyi sevmediğim için oynamıyorum. Ee, ama bence güçlü. Yani e, güzel bir kontrol destesi durumuna geçmiş bence. Ya bu bu buff'la bir alakası yok. Ama e, gelen nerf'lerle beraber bence karanlık güzel bir noktada. Tavsiye ederim oynamanızı. İlerleyen günlerde de belki bir videosunu çekebiliriz. Ama dediğim gibi pek sevmediğim için oynamıyorum. Videosunu da az çekiyorum o yüzden. Sevdiğim şeyleri çekmeye çalışıyorum. Evet, herhangi bir şey yok. Dediğim gibi eğer ee, bu videoyu izliyorsanız da bir Twitch'e bakmayı unutmayın. Twitch'teki yayını izlemeyi unutmayın. Bence güzel bir yayın. Aatrox bizimle beraber geliyor yakında. Onun da ee, ön incelemesini yapacağım. Çünkü Aatrox'u LoL'de çok seviyordum. Gerçekten hani Mecha Aatrox özellikle en sevdiğim kostümlerden ve en sevdiğim şampiyonlardan birisidir. Çok oynayacağız. Bu şekildeydi ama e, açık konuşmak gerekirse e, TARGON nedense çok fazla sevilmiş. Herkes TARGON oynasın diyerekten bir güçlendirme yapılmış. Yani neredeyse bütün TARGON kartları güçlenmiş. Yani Yama'daki bütün hepsi güçlenmiş neredeyse. Şu falan çok büyük bir hani o zamanlar için çok gerçekten güçlüydü yani. Özellikle de geç oyun desteleri için beş can vermesi, dörde karşı beş vermesi çok önemliydi.
Nerf'ü tekrar geri almışlar. Güzel. Kemik yıldız pek bir anlamı yok gibi ama yani en azından bir ulak oluşturuyor. Ulakta kart çekmeye sağlıyor vesaire vesaire. Ya bu da bir güçlendirmedir. Bol bol Targon oynamanızı tavsiye ediyorum. Yani bu gibi gözüküyor şu an için. Targon dışı bir şey pek oynamanızı tavsiye etmiyorum. Özellikle Freljord, Marazlı Koyak çok büyük nerf yiyor. Ee, bu şekildeydi arkadaşlar. Ben pek beğenmedim. Neden bu kadar çok Targon e, odaklı gidildiğini anlamadım. Tamam, Targon fazla güçlü değildi ama yani bu kadar fazla bir güç ben pek beğenmedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.